Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 1.50 güncellemesinden gelen ve eskiler ve nostaljik olan Brüksel'de Rotem arasındaki kavşağı yenilediler. Nostaljik olarak geri getirildi. Bununla hakkında güzel düşüncelerim ve neden değiştirildiği hakkında 10 numara bir fikrim var. Dilerseniz videomuza geçelim. Keselim tıraşı, verelim gazı. Yıllar yıllar öncesi oyuncular bilir, yeni oyuncular belki bilmez. Buralarda çok çile çek. Buralarda trafik, yol, ban yiyenler, şuradan bu yoldan bodozlama girip buradaki tırlara çarpan çok insan oldu. Hatta köprünün altında her iki tarafta da park eden insanlar da oldu. Köprünün şöyle yerlerinde böyle park. Aa bak bu aynı bunun gibi park eden insanlar oldu. Bu Türk arkadaşımızmış bu arada. Tabii bunun da hakkında düşüncelerim var. Hani bu köprüyü neden getirdi TruckersMP? Bu köprüyü trafik sıkıntısını, trafikle ilgili hani bayağı bir değişik insanlar var. Bak dönemeyen insanlar, yol vermeyen insanlar. Bak adam geri geri gidiyor mesela. Admin desteği her zaman burada olmaz. Bir admin her zaman burada olmaz. Olmadığından dolayı böyle sıkıntılar, böyle trafik. Malumunuz görmüş olduğunuz üzere şöyle uzun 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 bir trafik olur. Bak görmüş olduğunuz gibi uzun. Bir de kalesi Duisburg'a giden arkadaşlarımız da bak görmüş olduğunuz gibi uzun bir trafik olur. Zaten burası allak bullak. Efendim diyeyim bak görmüş olduğunuz gibi uzun bir trafik var. Neden TruckersMP böyle bir trafik getirdi? Neden TruckersMP eski nostaljik videoyu getirdi? Dilerseniz bunun da teker teker yorumunu yapalım. Evet, öncelikle şu ayıp olmasın arkadaşlarım. Öncelikle arkadaşlarım benim yanıma çekti. Video çekeceğim için. Sağ olasınız, var olsunuz bu arada. Dilerseniz teker teker anlatacağım. Neden değiştirildi hakkında. Adam bodozoma gidiyor ya. Aa, game moderatör geldi. Adam banlayacak bu arada. Admin geldi bu arada. Bak şu adam banlayacak bu arada. Banlamasını arkadaşlar. Canlı canlı ban. Evet görmüş olduğunuz gibi adam gidiyor. Kick olayları olacak bu arada. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Yol üstünlüğü buradan. Bak buradan gelen yol üstünlüğü. Buradaki her zaman şuradaki ve buradaki her zaman yol vermesi lazım. Bilginiz olsun. Eğer bodozoma çarparsanız yol üstünlüğü olmaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an itibariyle Duisburg'dayız. Ghost Mod modda durduk. Köprü ile ilgili bazı değişiklikler, hani neden değiştirildi hakkında detaylı bilgi şu an itibariyle hazırsınız yorumluyor. Biliyorsunuz ki Duisburg şehri yeni yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi Duisburg'un yeni şeyi var. Yolları falan var. Ama ben shorts videolarında, hatta kendi videolarımda daha önceki videoları seyredin. Biliyorsunuz ki burada bir trafik sıkıntısı vardı. Trafik sorunu vardı. Fark ettik. Ve trafik sorunu olduğundan dolayı TruckersMP levha ve yol ekleme olayları gerçekleştirdi. Ama bakıyoruz ki levhalar ve yoldaki düzeni kaldırmışlar, silmişler. Neden olabilir? Dilerseniz sürüşe geçelim. Yolda anlatırım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videomuza 60 like atmayı unutmayınız.
Hemen F11'i kapatalım. Şimdi TruckersMP'nin Duisburg içerisindeki levhalar falan vardı, eklemişlerdi. Tabii ki de benim iki tane görüşüm var. Hatta 3 tane görüşüm var. Birincisi FPS'lerini düzeltmek manasıyla, çünkü Duisburg şehrin içerisinde ve ince yolda bayağı bir FPS droplar vardı. Bir şey eklenince, yani ben GTA sunucusu da açtım bu arada, RP sunucusu da açtım. Bir nesne eklendiği zaman, bir levha falan eklendiği zaman ya da bir yol eklendiği zaman bu FPS'lerde düşüşe sebep oluyor. Tamam mı? Bu da zaten Duisburg ince yol çok kalabalık bir yol. Yoğun olan bölgelerde bunu yapmak, bir nesne falan eklemek FPS'i bayağı bir darboğaza sokacaklar. Hatta sürekli bir darboğaz ve FPS drop falan yiyordu arkadaşlarımız. Zaten oyunun şu an itibariyle orijinal haritası sadece TruckersMP HQ'de. Dur arkada abimiz dönsün. Gel abi dönün abi. Bana mı yol veriyorsun? Lan biriniz de bana bir yol versiniz. Dişimi kıracağım Allah. Neyse. Şimdi hocam şuradan. Şu an itibariyle her şey orijinal şekilde yaptı. TruckersMP HQ alanı var. Biliyorsunuz ki. TruckersMP HQ alanı dokunmadılar. Çünkü oraya fazla oyuncu gelmiyor. En çok oyuncuyu sahip olan bu bölge. Bu trafik. Oyunun tamamıyla orijinalliğini, oyunun tamamıyla en çok takıldığı, oyuncuların oynamış olduğu yer bu bölgedir. Tabii ki de TruckersMP'nin FPS'lerin düşürmemesinden dolayı da böyle yapmış olabilir, kaldırmış olabilirler arkadaşlar. Havalar da var arkadaşlar, bayağı bir sıcak. Ya, pencereyi falan kapattım, yemin ederim zor video oluyor ya. Klima <laughs> bağışlatın da klima alayım. <laughs> Neyse, ben konuyu uzatmayayım. FPS değeri falan yapmış olabilirler. Hani biraz daha yükseltme adına arkadaşlar. Diğer ikinci konu ise biliyorsunuz ki TruckersMP biraz daha hareketli, eski nostaljik alanları, eski nostaljik adına yapılmış tesislerde arkadaşlar böyle güzel şekilde yolları falan yapıyorlar, dizayn ediyorlar. Tabii ki de burada eskiden 60 sabit hız vardı. Şu an 60 sabiti hızı kaldırdılar. Normal 80 km hız yaptılar. Önceden 60'tı buradaki yol. Hatta ben şikayet falan ediyordum hani neden 60 falan. Artık 80 kilometrelik bir hız arkadaşlar. Şurada da Karahambarcılar dinlenme tesisini çekelim. Yeni şube açtık bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun da videosu gelecektir. Karahambarcılar dinlenme tesisini açalım. Yok açalım. <laughs> Açtık zaten. Şu Karahambarcılar dinlenme tesisine park edelim. Evet. Diğer ikinci husus. Biliyorsunuz ki önceki videoda, bir önceki videoda takip ederseniz burada levhalar falan vardı. Bak bu levhaları da kaldırdılar.
FPS değerini biraz daha oyuncular rahat şekilde gidebilmesi için bu yolu tercih ettiler. Hatta buralarda tabela falan eklemişlerdi. Gösterdim bu arada. Hatta burada bir şey vardı. Işıklar falan vardı. Pilot araçları falan vardı burada, hatırlıyorsunuz. Bak hepsini kaldırmışlar. Tamamıyla oyunun orijinal şekilde kullanabiliyorsunuz yani. Her şey sade. Bak direkler falan vardı, hepsini kaldırmış. Benim fikrim bu. Diğer ikinci husus ise ya eski nostaljik adına yapılmış. Biraz daha kalabalık, popüler olsun. Trafik sıkıntısını, trafik seven insanların takılmış olduğu yer diye böyle bir şey yaptılar. Zaten Duisburg Kalesi yolları bayağı bir kısaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kısaldı. Zaten Rotterdam'da görmüş olduğunuz gibi kısaldı. Rotterdam kavşağı. Brüksel'de aynı şekilde kısaldı. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bir 60-70 like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.